Merhaba arkadaşlar, Göz Nuru Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir oya çalışması yapacağız. Ee, iplerim oyalı suni ipek. Ee, internetten getirtiyorum. Eğer numaralarını isterseniz size yardımcı olurum. Hemen vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçelim. Şöyle yazmamı göstereyim. Yazmamın markası Reyyan. Şöyle karışık içi renkli, tabanı lila bir yazma. Şimdi ben zürafasını yeşil rengimle gittim. Netleşsin. Neden netleşmiyorsun? Yazmamın tabanını yeşil rengimle gittim. Siz isterseniz yazmanızın kendi rengiyle de gidebilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Şimdi hemen modelimin yapım aşamasına geçeyim. Öncelikle yaprak e, kısmını yapayım. Ben buraya ip eklediğim için böyle duruyor. O yüzden oradaki ipler kafanızı karıştırmasın. Hemen yapım aşamasına başlıyorum. Öncelikle küçük bir pırpır yapıyorum. Ve üzerine çıkıyorum. Bu şekilde üzerine çıktım. Sonra tekrardan aşağıya iniyorum. Ve bir sinek kanadı oluşturuyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Artık şuradaki iplerimi kesebilirim. İp eklediğim için öyle olmuştu. Sonra yine yukarıya çıkıyorum. Tekrar aşağıya. Toplamda dört tane şu tepesinde bir, iki, üç düğüm oldu. dört tane düğüm olması lazım. Tekrardan yukarıya çıkıyorum son kez. Sonra aşağıya iniyorum.
Evet. Toplamda gördüğünüz gibi dört tane düğümüm oluştu. bir, iki, üç, dört. Şimdi buraya modelimizi e, yapacağımız tabanı hazırlayalım. Minik bir pırpır ve sinek kanadı üzerine çıkıyorum. Tekrar aşağıya indim. Sinek kanadımı oluşturdum. Tekrar bir sinek kanadı daha yapıyorum. Aynı yere, aynı yuvanın içerisine. Hı, batamadım. Şimdi ikincisini de yaptım. Hı. Bu şekilde yaptım. Şimdi e, arasında bir modelim yok. Boş bir zürafa yapacağım. on tane. Birincisi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane boş zürafa yaptım ara modelim olarak. Çok e, isterseniz siz arasını açabilirsiniz ama model çok büyük bir model olmadığı için hani ben e, arasını on tane koymayı tercih ettim. Şöyle bir zürafa atlayarak, atlayarak yuva oluşturdum. Tekrar geriye dönüp şu şekilde üzerine daha yeni yaptığımız modelimizi uygulayabiliriz. Yani şu modeli. Şimdi hemen bunu bırakıyorum. Asıl ana modelimize geçelim. Şimdi lila ipimi alıyorum.
Bu şekilde sinek kanadımın içerisine tutturdum. Sonra diğerine atlıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Şu şekilde yuvamı oluşturdum. Geriye dönüp buraya minik pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Toplamda yedi tane pırpırımız olacak. bir, iki, üç, şu ipimi keseyim artık. dört, beş, altı ve yedi. Şöyle göstereyim. yedi tane minik pırpırımızı oluşturduk. Şimdi bu ipimi buradan kesiyorum. Artık lila ipimle işim kalmadı. Şöyle üzeri için mor ipimizi alalım. Şimdi bunu şu ters tarafından bağlıyorum. Yani normalde bu da burasından bağlamam gerekiyor ama buradan bağlıyorum. Arada bir pırpır atlayarak buralara zürafalar, yuvalar yapıyorum. Boyutu bu şekilde yeterli. Şimdi diğerine yine bir pırpır bırakıp arada diğerine atlıyorum. Boyutu yine bu şekilde yeterli. Tekrar diğerine de atlıyorum. Toplamda üç tane zürafamız olacak. Şimdi neden buradan başladım? Ee, bu, bu taraf baştan sık iğnelerimi gitmek için buradan başladım. Şimdi buradan başlasam bu taraftan yapınca biraz ters oluyor, o yüzden.
Umarım anlatmışımdır. Şimdi hemen sık iğnelerime başlıyorum. Yuvaları toplamda beş sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane az geldi. <laughs> beş dedim ama altı, altı iyidir. Şimdi hemen yandakini atlıyorum. Düğümlendi. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemi bunun içerisine de yaptım. Şimdi diğerine yine atlayıp yine altı tane zürafamı yapıyorum. Şimdi ben bunu tamamlayayım çünkü videom çok uzun olacak, sizi sıkmasın. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım ve geldim. Ben e, morunu yapıyordum. Morunu bitirdikten sonra bir tane de sarı yaptım. Şöyle tamamını da göstereyim. Şu şekilde modelim. Şöyle ekran fotoğrafı almak isterseniz şöyle tutayım. Ee, şimdi yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Hatırlatmayı unutmuşum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de beni Instagram hesabımdan Göz Nuru Oyalar olarak da takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel paylaşımlarım oluyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.